Yeni bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hangi oyundayız Ertuğrul?
Minecraft.
Kaçıncı gün?
Yedinci.
Bugün yedinci günde serimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz altıncı günde Nether portalını inşa etmeyi başarmıştık ama Nether'a gitmemiştik. Bu bölümde gideceğiz. Amacımız oyunu bitirmek için gerekli adımları kat etmek olacak. Nether'a gitmeden önce arkadaşlar son hazırlıklarımızı yapmamız lazım. Yeterince hazırız ama yanımıza blok falan da almaya karar verdik ki böyle çevremizi hızlıca kapatabilelim. Gel şimdi gidiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Bak ilk olarak altın bir ekipman yapmamız gerekecek. Oradaki bize saldırmasınlar. Altın giymezseniz burada size saldırıyorlar. Ya da ticaret yapmamız gerekecek. Şu altınları da şurada tutayım. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gidelim o zaman, Nether maceramız başlasın bakalım şöyle bir. Bir saniye arkadaşlar, çünkü Elçin Abdullayev demiş ki ben Azerbaycanlıyım, sizi izleyirem demiş. Çok teşekkür ediyoruz, seviliyorsun.
Buradan Azerbaycan'a selamlar.
Ertuğrul, Nether'a geldik. Senden portalın etrafına bir şeyler çekmeni isteyeceğim, tamam mı?
Tamam, ben bir şeyler koyuyorum.
Şuraları şöyle bir kazacağım arkadaşlar. Sonra bir tane kale bulmaya çalışacağız. Ama altın madenleri falan filan bulursak da onlarla da iş yapabiliriz. Gel Ertuğrul, gel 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 gel. Aa bak şurada bir şey var şöyle ama onlara dalmayacağım şu anda. Kale bulmamız lazım. Kaleyi nereye doğru gitsek bulabiliriz. Buralarda yok gibi Ertuğrul. Oo, bir şey bana saldırıyor. Oo! Ertuğrul bir şey bana saldırıyor.
Piglin.
Bir şey bana saldırıyor.
Oo, bu biraz fazla güçlü.
Çok fazla güçlü. Çok fazla güçlü Ertuğrul. Kaç.
Yanıyordum, yanıyordum.
Ertuğrul kaç kaç kaç. Portaldan geri gir çabuk.
Bekle böyle, takip et beni.
Allah. Portal burada bir yerdeydi Ertuğrul. Aa, bu da benden geldi. Öldürdü beni ama Allah'tan portalın dibinde öldürdü. Hemen portalın dibinde yandığım için eşyalarımı geri alabileceğim. Sıkıntı yok. Şu portalın çevresi bir güven almamız lazım. Kesinlikle böyle olmuyor. Ertuğrul zaten bir şeyler yapmaya başlamış burada. Sen buraları iyi kapatmışsın Ertuğrul. Bir dakika. Hangi taraftan?
Ya burası neresi?
Ertuğrul sen nereye gidiyorsun? Dur buradan gideceğiz. Ya buradan bir yerden altın bulmaya çalışalım o zaman. Altın bulup kazarsak onları atabiliriz. Altın her yerde olabilir bu arada Ertuğrul, tamam mı?
Tamam.
Biraz dikkatlice çevreye bakmamız lazım. Kaleyi de bulmamız lazım. Şöyle bir yürüyeceğiz sadece. Ölmeden yürüyeceğiz. Domuzlar ne olursa olsun saldırıyor ama ona göre. İlk önce kendimiz altın bir ekipman yaparsak en azından buradaki o köylülerin piglin midir nedir? Onların saldırısından kendimizi koruruz.
Evet.
Olabildiğince can kaybetmeden aşağıya kadar indik. Bak bu bize saldıracak. Kaç. Kaç kaç. Bunlarla uğraşılmıyor ya. Bak, dur bu bana vur. Ertuğrul bu bana vururken sen onu indirsene. Bak taktik bu olsun. Benim kalkanıma vuruyor ya bu. O benim kalkanıma vururken sen onu indir. Tamam. Sonra ben de şöyle desteğe geleyim senden. Önlü arkalı vuralım şuna. Niye vuramıyorsun Ertuğrul? Eh tamam. Dikkat et ama, tamam mı? Sakın aşağıya düşmeyelim.
Tamam.
Buralar birazcık sıkıntı gibi. Buralar birazcık sıkıntı. Şöyle şu taşları da koyayım da belki kendimize yol falan yapmamız gerekir. Ertuğrul ben buraya doğru bir yol yapıyorum bize, tamam mı?
Tamam.
Zaten şöyle düşmeyeceğim için sıkıntı yok. Şurada altın mı var? Altın da var. Tamam. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Karşıya kadar geçmemiz lazım. Şu anda Nether'a köprü inşa ediyorum. Hop şöyle. Geçtim mi ben karşıya şu an? Aa geçtim galiba. Ertuğrul gelebilecek mi buradan?
Gelirim.
Dümdüz yürüyebilirsin değil mi?
Sence?
Bilmiyorum Ertuğrul. Her an her şey olabilir. Şuraları ben bir kırayım kazıyım. Geldin mi? Ertuğrul bak burada çok dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Şimdi aha sen misin o, korktum bir an. Bizim o altınlar neredeydi kardeşim?
Ben altınları görmedim ki.
Ya dağın üstünde bir yerdeydi Ertuğrul. Ben gördüm. Bekle şu yoldan bir daha gideceğim, göreceğim şimdi. Ertuğrul yanıyor musun? Lava girmişsin oğlum, önüne baksana.
Ya yanlışlıkla üflesene.
Sen üfle Ertuğrul, senin nefesin kuvvetli. Bak şurada. Ertuğrul.
Gidiyorum, bir kalbim kalacak.
C- yemek ye, yemek ye, yemek ye. Hareket etme, yemek ye. Ben de altının yerini gördüm. Şunun altındaymış. Şöyle hemen kazalım.
Biraz canım doldu.
Tamam, altınları buldum ben Ertuğrul, tamam.
Tamam, ben çevreyi kolaçan edeyim, sen de ara.
Tamam, çünkü bu piglinler gelip saldırıyor altın aldığımızda. Altınları yere... Aha burada bayağı altın var galiba, güzel.
Şu anda etraf temiz.
Tamam, şu altınlar ne olur ne olmaz aşağıya düşmesin diye ben bir çevrelerini kapatayım şunların. Tamam tamam tamam, bu altınlar. Aha az daha düşüyordum ha. Ee, bütün altınları topladım diyebilirim Ertuğrul. on iki tane altın parçası az ama on iki tane ya.
Şükret Allah, etraf temiz.
Tamam çıkıyorum. Başka altınlar bulmamız...
Geliyor. Bir tane var, bir tane var.
Ne geliyor?
Abi ağacın arkasına saklan, şuraya saklan.
Nereden geliyor?
Bir tane piglin var abi şurada.
Nerede oğlum?
Şuralarda bir yerde.
Tamam şu an gelemez gelemez gelemez. Oo birkaç tane var ha orada hem de. Dur şimdi bak ne yapacağım. Gelin bakayım. Şöyle bir ben bir kapatayım şurayı. Tamam Ertuğrul şu an daha güvendeyiz. Bekle. Yolumuza devam etmemiz gerekiyor Ertuğrul, farkında mısın?
Evet.
Nereden gidelim? Şu duvarı kırsak mı birazcık? Ne diyorsun ya? İçeri doğru bir şeyler bulur muyuz?
Bilmiyorum.
Bak ilk amacımız altın bulup bir tane altın ekipman yapmak sadece, tamam mı? Çünkü altın olunca saldırmıyorlar ya bize. İşimiz rahatlayacak. Sen benim arkamı koruyabilirsin bu arada, arkadan gelen giden var mı diye.
Yanları korumam gerekmiyor mu?
Ya bir yerleri koru işte Ertuğrul, arkamdan bir anda kimse gelmesin. Buralarda pek bir şey yok gibi Ertuğrul. Devam mı etsek, ne diyorsun?
Bilmem.
Gel devam edelim birazcık, yolumuzu açalım, önümüzü görelim. Olmadı savaşırız. Aha üstünde domuz var, bunlar çok sıkıntı ya Ertuğrul. Dur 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 dur. Onu indiriyor musun? Dur dur dur, tamam, öldürtme kendini, öldürtme. Bunlar harbi sıkıntı, bunlardan hiçbir şekilde kaçış yok. Şöyle zıplaya zıplaya vuruyorum. Tamam bir şeyler düşürdük. Lavlara da dikkat etmemiz lazım şimdi. İyi misin?
İyiyim.
Aa yanıyorum. Niye yanıyorum? Dur. Dur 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 dur. Ölmem ölmem ölmem. Şöyle yemek diyeyim.
Üfledim.
Adamsın Ertuğrul. Çok karıştı her şey ya. Biz şu an nereye gideceğiz? Bir dakika bekler misin? Bir dakika bekler misin Ertuğrul? Dur. Şimdi köprümüz burada. Şu köprüye bir gidelim. Bu köprüden şimdi nereye doğru gitmemiz lazım? Nerede altın var? Bak şu solda bir altın var. Ben onları da almaya gideceğim şimdi. Aa burada şeyler de var. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Ertuğrul yardım var mı? Domuz da geliyor arkadan. Dikkat et. Dur seni tek bırakmayacağım.
Asıl bana yardım var mı?
Seni tek bırakmayacağım. Tamam sen kaç. Sen kaç, ben bunu alacağım. Sen kaç. Gel bakayım sen şöyle. Heh.
Yemek.
Domuz da var burada ama. Şöyle bir şey yapacağım ben. Domuzcuk sen şöyle bir git. Git domuzcuk. Git domuzcuk. Ay oğlum niye vuruyorsun ona? Onlarla kapışamayız sürekli Ertuğrul. Bekle bekle bekle. Bunlar aslında var sıkıştırıp sıkıştırıp şey yapmamız lazım. Böyle bize vuramadan bizim ona vurmamız lazım bak. Şu an yukarıda olduğum için bana vuramıyor, ben ona vurabiliyorum. Güzel. Şimdi çevre temizliğine devam. Attığımız her bir adıma çok dikkat etmemiz lazım. Bir anda lavlarda bulabiliyoruz kendimizi.
Etraf temiz olmayınca ben sana söyleyeceğim kanka.
Tamam tamam tamam. Altın şurada. Aha, aşağıda da var, yukarıda da mı vardı galiba? Güzel bir kaynak buldum Ertuğrul. Altlı üstlü var. Şimdi tek yapmam gereken bu kaynağı mahvetmeden toplayabilmek.
Oo, aşağılarda da bayağı bir var. Aşağıya doğru aslında bir yol yapabiliriz.
Evet Ertuğrul, onu yapmaya çalışıyorum ben de şu an.
Bak şurada da var.
Sen güvende misin şu anda?
Evet.
Tamam, ben köprüyü yapıyorum şu anda altınları toplamak için. Birazcık bekleteceğim. Bu bana vuracak ben altınları kazdığım anda muhtemelen.
Sen onu direkt itsene.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Merhaba merhaba merhaba. Hop. Aa, gözümün önünde düştü. En aşağı düştü. Neyse ben de düşmeyeyim şimdi.
Ben şu an buradaki altınları alıyorum.
Sen oradaki altınlara nasıl ulaştın?
Yol yaptım. Burada bir sürü altın var.
Ha. Oğlum dur, biraz daha vardı o. Biraz daha olan nerede? Şöyle kazıyım. Şuradan ben içeriye doğru bir yol yapacağım arkadaşlar düşmemek için.
kırk tane var bende.
Oha! Gördüğüm altınlar neredeydi? Ne taraftaydı? Ben unuttum onları birazcık ama.
Abi altın aşağıda.
Oğlum nerede?
Aşağıda.
Nerede? Ne tarafta? Ben de gördüm az önce.
Ya bak şurada.
Bekle dur. Kazıyorum oraya doğru. Tamam bekle. Ha, burada altın buldum. Direkt önümde altın var. Oha çok iyi.
İşte ben de orayı dedim.
Aa dur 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 dur. Senin gördüğün altın burası mı başka yer mi? Ona göre devam edeceğim.
Orası.
Şöyle bir şuraları kazıyım da altınlar.
Abi ben şundan savaşayım mı?
Savaşma şu an, dur, altın ekipman yapalım, onlarla savaşmayalım. Ya da onlara altın atıp ticaret yapacağız. Şu anda Ertuğrul bende otuz sekiz tane var. Sende?
Ben de kırk.
Gel eşyalarımızı yapalım, ne dersin?
Tamam ama sakin bir yere gitmemiz gerek.
Benim olduğum yer şu an bayağı sakin. Buraya <laughs> gelemezler, hayatta gelemezler.
O zaman ben bir yol yaparak geliyorum.
E, yukarıdan aşağı kazarak da gelebilirsin Ertuğrul. Ben burayı bayağı bir açtım bak. Yardımcı olayım sana şöyle aşağıdan yukarı doğru. Aha geldim, tamam.
Tamam, burası iyi gibi. Table'ı koyuyorum.
Şimdi şöyle altın parçalarımızı önce altın külçesine dönüştürmemiz lazım. Şöyle bir koyalım. Bundan üretebildiğimiz kadar üretmemiz gerekiyor çünkü. Şöyle hepsine çoklu çoklu koyayım diyorum ben. Tamam Ertuğrul, ben dört tane üretebildim. dört tanesiyle galiba ayakkabı üretiliyor.
Ben de dört tane üretebildim.
Ee, dört tanesiyle ayakkabı. Tamam, ayakkabıları al Ertuğrul. Ayakkabımızı giyelim. Altın eşyamız olduğu için artık bize saldırmayacaklar. Bu çok iyi.
Altın ayakkabı yaptım.
Ama onlarla dost olmak için birazcık daha altın bulup, sende kaç parça kaldı?
Dört.
Bende iki tane var, altı. Yetmez yetmez, külçe yapamıyoruz. Artık daha rahat hareket edeceğimiz için burada kaleyi arayabiliriz, tamam mı? Oradaki canavarı keseceğiz ve ondan sonra oradan düşen eşyaları toplayıp iksiri falan yapmamız lazımmış.
Tamam.
Öyle duydum. Nereye doğru gitsek ki? Aşağıya mı yukarıya mı? Şu an tek dikkat etmemiz gereken şeyler yemek falan da yiyelim bu arada Ertuğrul, dur.
Benim açlığım full.
Ben yolu yapıyorum bizim için. Sen sadece yürü, tamam.
Yürüyorum.
Şimdi Ertuğrul rahatız artık. Domuzlarla çok uğraşmayalım çünkü onlar harbiden fazla vuruyor. Bir de adım attığımız yerlere dikkat edelim. Bir de oğlum biz bizim portalın nerede olduğunu hatırlıyor muyuz?
Bilmem.
Ee, yola işaretler koymamız lazım.
Ben biraz hatırlıyorum.
Bak şu tarafta bir yerde hatırlıyorum ama.
Ben biraz hatırlıyorum. Belki getirebilirim bizi.
Ertuğrul, yolun olduğu yerlere bence şöyle bloklar koyalım bazı yerlere ki yolumuzu kaybetmeyelim. Hatta şu an bir portala gitmeye çalışalım mı bizim? Yani gitsek gider miyiz?
İster.
Portalın yolunu unutmamak için Ertuğrul gelsene bir. Şu portalın olduğu yere bir işaretler koymamız lazım, yoksa geri dönemeyeceğiz. Benden söylemesi.
Benden de.
Sanki bu Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika Ertuğrul neredesin? Gel gel yanıma gel.
Ben buraya blokları koydum.
Hayır hayır gel gel. Önce portalı bulalım. Hani ekmek kırıntısı dökermiş gibi arkamızdan yolumuzu çizeceğiz, tamam.
Tamam.
Şöyle bir yukarı doğru kazarak çıkalım. Mesela şu an bunlar bize saldırmıyor arkadaşlar. Aa altın buldum. Şunları da alalım mı Ertuğrul? Yanıma gelsene bak, beraber olmamız lazım burada. Sen beni koru, bana saldırırsa yapıştır ağzına, tamam mı oğlum?
Tamam.
Ertuğrul bak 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 bak. Ölme ölme. Geldim yardıma.
Piglin seni lava atabiliriz ha.
Aa altın kılıç falan düştü.
Altın kılıç, altın kılıç.
Tamam güzel, ben şunları...
Abi, senin bir ayakkabına vurabilir miyim?
Heh. Vurma vurma vurma, bekle. Burada bayağı bir altın kaynağı buldum ben.
Hayır, sıkıştım.
Ne oluyor?
Sıkıştım.
Kaç sen kaç. Ben seni koruyacağım.
Kaçamıyorum.
Kaç, koruyacağım. Kaç oğlum, abim burada koruyacak seni, bekle. Oğlum her yerden geliyor, bu ne?
Niye saldırdık ki biz bunlara? Gidiyorum.
Saldırmadık oğlum. Sen git sen git, ben dikkati kendi üstüme çekiyorum şu anda. Sen mi saldırdın bunlara?
Yo, bunlar bana saldırdı.
Tamam ben şu an seni korudum, sen dikkat et. Yemek memek et. Kendi çevreni şey yapabilirsin bak. Kendini kafes içine alabilirsin Ertuğrul böyle durumlarda.
Hayır, gideceğim gideceğim hayır.
Koruyorum şu an seni.
Ya başkaları da geldi.
Oğlum ne oluyor sürekli? Ben hepsini indiriyorum.
Lava giriyordum.
Dur seni koruyorum Ertuğrul. Geldim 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 vur. Ah aman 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 ne oldu ya? Ben altınları top. otuz beş tane altınım var, güzel.
Ben de dört.
Bekle, şu an güvendeyiz. Şöyle bir içeriye girelim Ertuğrul. Yemek memek yeriz, bekle. Tek dikkat etmemiz gereken şey domuzcuklar. Yemek yiyelim yiyelim yiyelim. Altınlarını aldığımızda sinirleniyorlar bak. Diyorlar ki hey onlar bizim diyorlar, saldırmaya başlıyorlar. Ama altınlardan daha fazla işimiz kalmadı Ertuğrul. İşimizi riske atlayıp altınları bırakabiliriz aslında. Aha bak şimdi dalmayacak bize. Şöyle bir külçemi yapayım ben. Dost olalım seninle, gel, neredesin? Gel buraya gel, dost olacağız seninle, gel. Al bakayım. Bakıyor bakıyor.
Sahte mi orijinal mi diye.
Orijinal ya, yeni kazdık. Obsidyen attı bana. Tamam ona bir tane daha altın atalım mı?
Tamam, onlarla böyle böyle oyunu bitireceğiz.
Bekle Ertuğrul, dur geliyorum.
Bendekileri de sana atayım mı?
At vallahi. Nerede bizim çocuk? Ah gel dost ol bize gel.
Al şu altın külçelerini.
Bakalım şimdi ne atacak. Dur ne atacağına bakayım, ne atacağına bakayım. Ne attı bu?
Bana attı.
Nether tuğlası. Al bakayım şunu tekrardan. Artık dost olması lazım bizimle. Bütün paramızı sömürdün kardeşim ya. Aynı obsidyen al. Ağlayan obsidyen attı üç tane. Bekle. Buna vereceğimiz altınlarla kendimize altın bir set yapabilirdik. O da sevdi herhalde parayı, şu anda gitmiyor. Al bakayım şunu da genç adam.
Peki ben bunu atarsam bir tane ne olur?
Onu almaz. Dur bakayım ne atacak. Ne attı? Ruh kumu. Ruh kumu neymiş ya? Şu an portalı bulmamız lazım. Aa oğlum şuna bak. Full altın set falan giymiş bunlar. Ama neyse ki bize dalmıyorlar değil mi kardeşler? Selamünaleyküm, artık biz ticaret falan yapıyoruz. Aa!
Bekle bekle bekle.
Tamam çok büyük sıkıntıda değilim şu an Ertuğrul. Portal ama sıkıntı oğlum.
Gel bir.
Portal buralarda değil.
Büyük ihtimalle böyle gitmemiz gerek bizim.
Dur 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 dur. Burası mıydı? Sen benim adıma doğru gel ama Ertuğrul, ayrılmayalım tamam mı?
Tamam, senin adın şurada.
Oo düştüm bir anda. Neyse sağlığım full olduğu için bir şey olmayacak. Şuradan şöyle bir gel Ertuğrul. Şuradan şöyle bir yukarı çıkalım. Gel benimle. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Portal buralarda bir yerde miydi? Hemen karşımda aşağıda bir sürü altın var. Bekle. Ticaret yapmaya devam edebiliriz.
Onlar Altın değil, kütük.
Hayır, karşımdakiler altın Ertuğrul.
He, ben bir an aşağıdakileri diyorsun sandım.
Koru beni. Tamam, burada çok az vardı ama o yüzden sıkıntı yok.
Bendekileri de sana attım.
Bak şu karşımda da var altın, görüyor musun?
Sen görüyorum da sende kaç tane altın var?
dokuz şu an bir tane külçe anca yapabiliyorum. Aşağı doğru bir kazacağım ben.
Bak aşağılara doğru bir altın var ama buraya doğru.
Neyse Ertuğrul gel en aşağı inelim ya. Gel o kaleyi bulalım. Portalı bulacağımız yok.
Portal bence diyor ki ben buralardayım diyor.
Ertuğrul gel gel gel. Kaleyi arıyoruz artık. Oğlum burada bunlardan çok fazla var. Sakın yanlışlıkla falan vurmayalım şunlara. Altınları falan da almak istemeyiz. E, ticaret yapalım. Dur. Crafting table bekle.
Bekle atayım bendekileri de sana.
Tamam, bir tane külçe yaptım.
Al bendekilerden de yap. Şunu at şuna.
Tamam, büyük olanı attım. Bakayım ne yapacaksın şimdi bize. Ne attı? İksir attı. Ateş direnci iksiri attı. Çok iyi.
Çok iyi, çok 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 da iyi. Ateş direnci iksiri. Yani bunlardan
Ertuğrul bir tane daha şeye ihtiyacımız var parçaya. Külçe yapamıyorum şu an.
galiba bunu içtiğimizde ateşe gidin, girince hiçbir şey olmuyor.
Evet evet. Aynen öyle Ertuğrul.
Ta- tamam bu benim envanterimde.
Aynen öyle. Ertuğrul ben burayı kazıyordum. Lav geldi bir anda. He, nereye kazdım ki ben şu an acaba neredeyim? O zaman birazcık şöyle çıkalım. Sen de gelsene yanıma Ertuğrul. Ben burayı bayağı bir kazdım çünkü.
Ben şu an başka bir yerde.
Sen neredesin? Sen hemen yanımdasın. Benle birleştir gel. Oy. Ah! Ah!
İyi misin?
Değilim Ertuğrul, hiç iyi değilim. Yanıyorum.
Biliyorum iyi olmadığını.
Ben çok garip yerleri kazdım herhalde. Buralar birazcık sıkıntılı. Aha yukarıdasın sen de, geldin. Dur dur dur.
Ee, gel böyle kazalım.
Birazcık sıkıntıymış Ertuğrul buralar. Bir daha yanarsam ben mahvolacağım ama. Önden senin gitmen lazım.
Aşağıda lav var ama altın da var.
Bakayım. Aşağıda. Oo, oğlum biz nerelere geldik? Aşağıda bayağı altın var bu arada.
Evet.
Oğlum hemen karşımızda da altın var bak. Altın cennetine geldik bir anda. O iksirlere ihtiyacımız olabilir. Onlarla birazcık da ticaret yapmak isteyebiliriz.
Bekle. Ben burayı kazıyorum. Oo, ben altınlara yaklaştım. Aa, ben bir tane altın gördüm. Altın yeri var, oraya doğru kazıyorum.
Dikkat et, direkt uçma. Oğlum senin hemen yanında da altınlar var. Ben şu aşağıdakilere gitmeye çalışacağım da. Adam akıllı bir yol yapmam lazım. Ölmemem gerekiyor.
Abi ben bütün aşağıdaki altınları alıyorum. Nasıl olsa ben aşağıya geldim.
Aşağıya gelmedin oğlum sen o kadar.
Geldim abi, bütün hepsini alabilirim.
Şu yukarıdakileri ben alayım o zaman. Şöyle şunu koyup yolu koyup. Bir dakika.
Abi burada da var. Ben altın cennetine hoş geldim.
Oğlum aşağıda çok fazla altın var bu arada ya. Dur ben şu an... Aha. Tamam ben de buraya geldim. Güzel. Şu çevreyi şöyle bir kapatayım ben.
elli dört tane altın parçası var bende.
Dur oğlum daha çok alacağız. Çünkü çok fazla altın var buralarda Ertuğrul.
Şöyle bir şey yapsam.
Ben kırıyorum şu anda. Tamam buradakileri aldım.
Ben şu an...
otuz iki tane oldu. Çok iyi. Daha aşağıda da var bu arada.
Hayır, lav geliyor, lav geliyor.
Oğlum sen en aşağıya inmişsin Ertuğrul.
Zaten
Şu aşağılara doğru inmek lazım ama bir dakika. Dur ben senin yanına geleyim, oradan aşağı doğru kazalım ama aşağı doğru kazsam lav gelecek mi onu bilmiyorum. Bir de hiç ışık yok bizde, öyle bir sıkıntı var.
Abi sakın yapma. Geliyor. Ben şu an lav kaynağını bölüyorum.
Ben şöyle bir ineceğim aşağıya ya, sıkıntı yok. Oo, burada lav, lav var. Ben lavı direkt aşağı akıttım mesela. Dur şuradan bana gelmeden bir engelleyeyim şunu.
Ben lavları engelliyorum şu an.
Baksana lav kaynağını buldum ben de harbiden. Nereden akıyor ki bu lav? Oo, buradan akıyor tabii ki. Şöyle bir koysam ben. Aynen kapatmış olmamız gerekiyor şu an. Tamam şöyle devam edelim.
Ben şu an başka bir yere geldim ama gidiyorum.
Ben şu an birazcık daha aşağı inmeye çalışıyorum Ertuğrul. Altınlar orada çünkü.
Abi gelsene bir.
Gelemem şu an, altınları alıyorum.
Düzgün bir yol yapıyorum şu an.
Aa, burada da altın varmış ki. Hop aldım şunu. Bir tane miydi gerçekten ya?
Ben şu an yanıyorum. Yemek yemek yemek.
O altınlar neredeydi? Daha aşağıda. Ben biraz daha aşağı inmem lazımmış. Tamam inerim. Sıkıntı değil. Altınlara ulaştım tekrardan. Şöyle ala ala kazacağım. Ama bir dakika, bunun en altı boş mudur hiç bakmadım. Aldıktan sonra aşağıya düşmeyeyim.
Ben biraz yol yapıyorum. Aslında ben bu lav kayn...
Oğlum burada çok fazla altın var Ertuğrul var ya. Aşırı fazla altın var. Şu an benim kazdığım yerde. Hop bunu da aldık. Başka altın şurada var. Şunu da şöyle bir kıralım. Aha. Ertuğrul bende bir tane altmış dörtlü var.
Bende de elli dört.
Tamam, şuraları bir açalım Ertuğrul, bekle.
Ben şimdi harika bir yer yapıyorum. İyi izle.
Bunlardan çok fazla oldu envanterimde. O yüzden bir fırlatmam gerekiyor.
Ben altın külçesi yapıyorum.
Tamam yap, ben de yapacağım. Bayağı var zaten.
Altı tane yapabildim.
Ben şöyle hızlı hızlı şunları şöyle bir dolanıyorum Ertuğrul. Ertuğrul ben sekiz yaptım.
Ben de altı.
Şimdi ticarete devam edebiliriz. Şimdi bir şekilde yukarı çıkmamız gerekecek biliyorsun.
Evet.
Bu çok kolay olmayabilir çünkü lavlar var. Blok koyarak yukarı çıkmayı deneyebiliriz Ertuğrul. Bence en temizi o, ne dersin?
Her neyse ya.
Böyle böyle çıkalım. Bak sen de benim olduğum yerden gel. Böyle böyle yukarı çıkalım önce. Ama yukarıyı da kazmamız lazım. Umarım lav bloğunu kazmıyorumdur. Devam Ertuğrul. Ertuğrul bayağıdır geliyoruz ve hala yukarıya çıkamadık. Oğlum biz ne kadar yerin dibindeyiz şu anda ya.
Bilmiyorum.
Devam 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 devam. Ha, tamam yukarıyı gördük sonunda, hele şükür. Çıkmaya devam edelim. Çık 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 çık.
Domuz var.
Nerede?
Saldırı.
Allah! Oğlum bu ne, bizi mi bekliyordun ya gerçekten? E gerçekten. Aa, bunlar bize dost oldu.
Aa, bunlar bizi koruyor.
Koruyorlar. Helal size be.
Koruyorlar.
Helal size be. Helal. Size altın vereceğim, bekle.
Altın verdim ben buna.
Oğlum savaşın ortasında niye veriyorsun? Bir domuzu indirseydik önce. Gel kardeşim, seni altına boğacağız şimdi, bekle.
Bunu
Ne verdi? Ok mu verdi?
Speter ok gibi bir şey ismi.
Ha, altın ok verdi sana. Arbaletimiz yok ama olsun. Dur bakayım bana ne verecek. Bakıyor bakıyor. Aha bana da iksir verdi.
Ne iksiri?
Dur kar Dur kardeşim, ne iksiri verdi bana biliyor musun? Su şişesi vermiş ya.
Su içebilirsin.
Ne yapayım su işini? Ne attı bana? Bir tane daha bir şey attı. Ağlayan ot. Oğlum bana sürekli dandik dandik şey atıyor ya.
İstersen bir de ben atayım.
Ne attı? Ne attığını görmedim.
Bana attı.
Ne attı?
Oksijen.
Obsidyen oğlum o. Tamam. Güzel bir şey at artık bana hadi. Bana da ok verdi. Oğlum bütün altınlarımızı verdik sana ama şu an bunlarla inanılmaz kanka olmamız lazım Ertuğrul. Yani bizi var ya ölümüne korumaları lazım. Ama ne verdi bu en son bana? Hiçbir şey anlamadım. Ben bunu sevmedim. Başkasına vereceğim birazcık da ya. Küçük olan alıyor mu? Mal harçlık. O almıyor. Büyüklere vereceğiz.
Niye almıyorsun
Şu zombi alıyor mu? O da almıyor. Mecbur şunlara vereceğiz sadece. Gel kanka gel. Biraz da sana verelim. Diğer arkadaşın hiç güzel şeyler atmadı bize. Al.
Domuz, domuz.
Tamam domuz lan beni korusun şu. Bak koruyor değil mi şu an? Ha koruyor, harbiden koruyor.
Karataş.
Karataş mı verdi?
Evet.
Ben son altınımı da veriyorum Ertuğrul buna. Alın bakalım. Ya neler attığını anlayamıyorum. Çok spektral ok atıyor, blok atıyor. Nedense ateş iksiri atmadı bana, lav iksiri. Kötü oldu ya. Neyse Ertuğrul. İki büyük sorunumuz var. Ne biliyor musun?
Ne?
Bir, portalın nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. İki, hala kaleyi bulamadık. O artık kaleyi harbiden bulmamız lazım ya.
Böyle gidelim istersen.
Ertuğrul, ben diyorum ki dümdüz bir yere doğru yürüyelim, tamam?
Tamam.
Zaten bunlar artık bizim kankamız. Sadece domuzlardan kaçmamız lazım. Domuzlardan da kaçsak kaçarız aslında. Dümdüz, tamam mı? Bir yön seç ve dümdüz yürüyelim oraya doğru.
Ee, bu taraf.
Zaten oradan geldik ama neyse, tamam gel. Gel oraya doğru dümdüz yürüyeceğiz, gel. Blok koya koya yükselte yükselte kendimi dümdüz yürüyeceğim. Şurada bir lav denizi var aslında. Lavlara düşme ama dikkat et Ertuğrul, tamam mı?
Tamam.
Yani şunun çevresinde belki olabilir. Aha altın buldum. Altınları da alsak mı? Ya altınlara hiç bulaşmayalım bence bu saatten sonra. Ne dersin?
Bence de.
Gelecekler, vuracaklar bize. Kankaydık, aramız açılacak. Hiç olmayacak öyle şeyler. Şurada olur mu ya kale? Baksana. Oğlum yukarıya baksana. Tavanda full altın var Ertuğrul. Dur. Bu iyi bir işaret olabilir bizim için. Neredesin?
Buradayım.
Ee, bir dakika ben şöyle bir önce bir kendimizi dümdüz yükseltelim Ertuğrul. Bekle. Bayağı zaten bende şu var. İstediğim kadar yol yapabilirim. Şimdi burada var mı diye bakıyorum da burada şu yukarı taraftan akan bir lav var. Ben şöyle bir devam ettireceğim yolu Ertuğrul. Bir saniye bekle.
Bak şurada altın var.
Altın her yerde var şu an. Altınla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Ben yolu yapmaya çalışıyorum.
Ertuğ şu an aşağıya atlarsak şuradaki altını alabiliriz.
Ertuğrul geldin mi?
Arkanda lav var.
Allah.
Bak bir.
Ertuğrul var ya, çok iyi zamanda söyledin onu. Vallahi yanıyordum. Arkamda bir şey varsa söylesen, tamam mı? <laughs> Bak bana. Tamam şimdi karşıya kadar geçtik. Buradan buradan buradan. Oğlum şu yukarıdan akıyordu. Yukarıdan bir dakika. Ben şu yukarıyı bir kazacağım Ertuğrul. Sen dikkat et kendine. Şu lav nereden akıyor kardeşim? Bu lavın kaynağı nedir kardeşim?
Bu lavın kaynağı şuralarda.
Ben bu lavın kaynağını merak ediyorum şahsen.
Ben de.
Dur ya. Açacağım ki ben orayı.
Ya kaynağına gidelim derken yanacağız şimdi.
Muhtemelen öyle olacak. Tamam bırakalım mı?
Evet.
Yine bulamadık. E nereye doğru devam etmemiz lazım şu an? Bir fikrin var mı Ertuğrul nereye doğru gitmemiz gerektiği hakkında?
Benim bir fikrim yok. Senin?
Vallahi benim de yok. İşin kötü tarafı kazmam falan da kırılacak bir yerden sonra. Ne yapacağım? Ah! Neyse ölmedim ölmedim ölmedim. Aşağı düştüm ama Ertuğrul gelmen lazım.
Yavaş yavaş.
Burada kocaman bir şey gördüm. Nerede arkadaşlar bu kale ya? Gel şu yönden şöyle gidelim. Arkamda mısın? Arkamdasın. Gel bakalım. Gel. Bak buradan bir yerlere çıkabiliriz gibi duruyor. Şöyle gel devam edelim. Ee, tamam güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Kaz yolu. Aa portalı bulduk oğlum yanlışlıkla. Oğlum ne alaka?
Ya harbi.
Ertuğrul bir geri dönüp çıkalım mı hemen?
Tamam.
Şöyle bir envanteri boşaltıp geri geleceğiz hemen.
Bloklar gerek üstte çıkıyoruz.
Birazcık yemek falan yapacağım ben çünkü. Ertuğrul buradan yedek elmas kazmayı da alalım biz ne olur ne olmaz diye. Tamam tamamız değil mi şu an?
Tamamız.
Yemeklerimizi aldıktan sonra gidebiliriz bence. Gel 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 gel. Tekrardan <laughs> gidiyoruz şimdi.
Hızlı gitme, yavaş git.
Bir dakika şuradan bir koordinatlarımıza bakalım. Ya koordinatlar Ertuğrul. Eksi otuz dört seksen altı. Ben bunu bir telefonuma not alıyorum bir dakika. Koordinatları not aldım. Tamam bundan sonra koordinatlara bakarak gideriz zaten. Hadi Ertuğrul maceramız şu andan itibaren başladı. O kaleyi buluyoruz. Şu aşağıda bir yerde olabilir mi Ertuğrul? Ne diyorsun?
Olabilir.
Şu aşağıya bir inip bakalım. Aşağıya inmenin güvenli bir yolunu bulmamız gerekiyor şu anda, tamam.
Tamam.
Benim açtığım yoldan gelebilirsin bence. O aşağı düşüyordum az daha var ya, son anda shift'e bastım Ertuğrul.
Ee, böyle yapıp böyle tamam. Ben sana arkanda bir şey var mı yok mu diye söyleyeceğim.
Tamam şu an güvenli yerdeyim. Şu an şuradan da aşağı inebilirim. İndim. Gelebiliyor musun Ertuğrul? Ah gel gelmiş.
Ee, biraz git yoksa ekranını göremeyeceksin.
Dur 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 dur. En aşağıya şöyle bir inelim. Hop.
Buradaki ışık kaynağını almam gerek.
Ee, tamam buralarda bir yerde kale...
Hayır!
Ne yaptın?
Aşağıya düştüm.
Yapma!
Ne yapacağız?
Ertuğrul tek başımayım o zaman. Yapacak bir şey yok.
Gelmeyi deneyeyim mi?
Dene de eşyalarını nereden geri alacaksın ki sen?
Altın filan var mı ya?
Senin eşyalar herhalde yok olmuştur değil mi lavın içinde?
Bilmiyorum.
Ertuğrul bu olmasını isteyeceğim en son şeydi şu an ya.
Benim de.
Bunlar hala bizde kanka değil mi? Kankayız değil mi? Ben şurada bir kale male arayacağım artık, yapacak bir şey yok. Şu kaleyi hala bulamadık ve nereden bulacağımızı da aslında bilmiyoruz niyeyse. Hop şöyle bir gidelim. Lav denizlerinin orada oluyormuş diye duydum ama şu anda bakıyorum ve niyeyse yok, hiçbir şey göremiyorum. Gördüğünüz gibi görebildiğim tek şey her yerden bana saldıran şu domuzlar ya. Öldürmeyin beni, öldürme o kadar da değil yani. Öldürmeyeceksin değil mi beni?
Acaba yanlış taraftan mı düz gittik biz?
Ya yanlış taraftan mı? Doğrusunu bilmiyoruz ki yanlışını bilelim. Mesela burada böyle bir şey buldum. Kardeş neredesin? Gel sana altın vereceğim ya. Gel. Tut bakayım şunu. Evet bize söyle nereden gitmemiz gerekiyor şu an. Ne attı bana? Blok atıyor. Şunu da al bakayım. Nether tuğlasını ne yapayım ben ya? Bana işe yarayacak bir şey at. Ne attı? Yine işe yaramayacak bir şey attı. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bize taktik vermeniz gerekiyor. Bu kaleyi nasıl bulabiliriz? Çünkü gerçekten bulamıyoruz ve benim şu an en başa dönüp Ertuğrul'un yanına gidip tekrardan onun eşyalarını falan ayarlamam lazım. Biz zaten videodan sonra maden inip Ertuğrul'a tekrardan bir elmas set falan yapmaya çalışacağız. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Kesinlikle Nether kalesini nasıl bulabileceğimizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.